Çekilecek işi budur ya.
Yaptığı saygısızlık ama ya.
Öyle git konuş, ondan sonra bize konuş.
Böyle böyle duracağım abi.
Dur bakayım. Ya bu kez ben tepedeyim bak. Çık çık yukarı çık. Oraya. Burası.
Abi buraya gelsem abi böyle olacağım. Ha, kapatacağım.
Yok bak nasıl oluyor? Bir dakika bak. Hop. Ha, böyle oldu.
Yok ha işte olmuyor abi öyle.
Bak, gel bu tarafa.
Biraz geç verin ha. Polis içerideydi. Boş ver. Allah Allah. Boş ver. Ben al aklım ya.